İş kanıtının temelinde S H A yirmi beş altı gibi bir bir özet fonksiyonunda özet çıktısının belli bir sayıda sıfır biti ile başlamasını sağlayacak bir amaç değerin aranması yatar. Ortalama gerekli iş yükü özette amaçlanan ve tek bir özet hesaplamasıyla sınanabilen sıfır bitlerin sayısı ile üssel olarak orantılıdır. Zaman damgası ağımız için iş kanıtı modelini blok özeti istenen sayıda sıfır biti ile başlayıncaya kadar bloğun içindeki bir amaç değerinin değiştirilmesi üzerine inşa ediyoruz. İş kanıtını elde edecek C P U tüketimi gerçekleştikten sonra blok aynı işi tekrar yapmadan değiştirilemez. Zincire sonradan eklenen bloklar öncekilere bağlı olduklarından bir bloğu değiştirmek kendinden sonra gelen tüm blokları da tekrar hesaplamayı gerektirecektir. İş kanıtı aynı zamanda çoğunluk kararının temsil edilmesi problemini de çözer. Eğer çoğunluk kararı I P adreslerine dayalı bir yöntemle hesaplanıyor olsaydı birçok I P adresine sahip olan kişiler tarafından suistimal edilebilirdi. İş kanıtı yönteminde bir C P U bir oya eşittir çoğunluk kararı en fazla iş kanıtının yapıldığı en uzun zincir tarafından temsil edilir. C P U işlem gücünün çoğunluğu dürüst düğümlerin elindeyse dürüst zincir diğerlerinden daha uzun olacak ve rakip zincirleri alt edecektir. Geçmiş bloklardan birini değiştirmek için saldırganın sonrasında gelen tüm bloklardaki işi tekrar yapması ve dürüst düğümlerin yaptığı işi yakalayıp geçmesi gereklidir. Yazının devamında yeni bloklar eklendikçe daha yavaş bir saldırganın bunlara yetişme olasılığının üssel olarak azaldığını göstereceğiz. Artan donanım hızlarına ve değişken aktif düğüm sayısına ayak uydurmak üzere iş kanıtı zorluk seviyesi saatte ortalama blok hedefini tutturacak şekilde tekrar ayarlanır. Eğer çok hızlı blok üretiliyorsa zorluk seviyesi yükselir. İş kanıtının temelinde S H A yirmi beş altı gibi bir özet fonksiyonunda özet çıktısının belli bir sayıda sıfır bitiyle başlamasını sağlayacak bir amaç değerin aranması yatar. Ortalama gerekli iş yükü özette amaçlanan ve tek bir özet hesaplamasıyla sınanabilen sıfır bitlerinin sayısı ile üssel olarak orantılıdır.
Orantılıdır. İş kanıtı aynı zamanda çoğunluk kararının temsil edilmesi problemini de çözer. Eğer çoğunluk kararı I P adreslerine dayalı bir yöntemle hesaplanıyor olsaydı birçok I P adresine sahip olan kişiler tarafından suistimal edilebilirdi. İş kanıtı yönteminde bir C P U bir oya eşittir çoğunluk kararı en fazla iş kanıtının yapıldığı en uzun zincir tarafından temsil edilir. C P U işlem gücünün çoğunluğu dürüst düğümlerin elindeyse dürüst zincir diğerlerinden daha uzun olacak ve rakip zincirleri alt edecektir. Geçmiş.